Doğru yolda olduğunun veya olmadığının cevabını istiyor musun ey Müslüman? İşte kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, hocam herkes Allah'a ve Resulüne itaat ettiğini söylüyor. Sen de haklısın kardeşim. Peki Allah'a ve Resulüne itaat konusunda bu insan, itaat ettiğini iddia eden bir insan Allah'ın hükümleri konusunda, Allah'ın belirlemiş olduğu kanunlar, şeriat konusunda buna mı uyuyor? Vakfının, derneğinin, cemaatinin, hocasının peşinden mi gidiyor? Doğru yolda olanlar Allah'ın dediğine uyanlar. Peki Allah'ın dediği Kur'an-ı Kerim'de açık değil mi? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de faizi haram kılmışken, faizi bir harp, bir savaş ilan etmişken hala faiz konusunda hocasının, şeyhinin, dernek başkanının, cemaat hocasının sözünü dinleyen bir insan nasıl ihdine sıratal müstakime ulaştır diye Rabbine yüzü olabilir?